Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Hikmet Pınarbaş ben. Galatasaray Molde maçının taktiksel detaylarıyla karşınızdayız. Galatasaray Molde'nin üçlü düzenine e, adapte olmaya çalışırken Molde'nin kendisini koşturduğu bölgelere koştu diyebiliriz. En başta. Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Galatasaray bu maçta e, ipten alan isim kesinlikle Icardi oldu. Icardi ile alakalı e, sosyal medyada birçok şey paylaşılıyor. Ben daha çok saha içerisi boyutu, saha içerisindeki boyutuyla ilgileniyorum. E, golcü bencilliği diye bir şey vardır. Mesela bu Icardi'de yok. Yani kendisinden daha rahat pozisyonda olan kişilere, hatta not olarak düşeyim, Mertens'e verdiği pasın e, gol beklenti değeri sıfır yetmiş beş. Yani garanti gollük pas veriyor. Orada kendisi de vurabilirdi. Şimdi Galatasaray'ın e, sorun yaşadığı noktalarla alakalı böyle başlıklar atmaya çalışsak muhtemelen e, ilk üç başlığa merkez orta saha yazardık herhalde. Görselde de göreceğiniz üzere özel olarak maçın içerisinde çeşitli sekanslardan e, görüntüler aldık. Bunları da göreceksiniz. Anlattığımız şeyleri direkt e, görerek karar vereceksiniz. Merkez orta sahada çok ciddi anlamda bir sıkıntı olduğu bariz bir şekilde belli. Galatasaray her zamanki klasik dizilişiyle, hatta bu seneki klasik dizilişiyle sahada yer almaya çalıştı. Fakat Torreira'dan yoksun olmak Galatasaray'ın hemen hemen savunma aksiyonlarının tamamında aksaklığa sebebiyet verdi. Bunun temel gerekçelerini ufak ufak sıralayalım. Savunmanın önünde Sergio Oliveira ve Berkan'la oyun oynamaya çalıştı Galatasaray. Bu bölgedeki oyuncuları topla oynayarak çıkan Molde birinci bölge hücum aksiyonlarına baskıya gönderdi Galatasaray. Icardi baskıya gitti. Arkasından Mertens onu takip etti. Onun arkasından Berkan Kutlu geldi baskıya. Buna ya da şu oyuncuya. Breivik zaten çok fazla serbest kaldı maç boyunca. Sergio Oliveira ise geçiş hücumlarını savunmak üzere orta sahaya yakın bir şekilde konumlandı. Yunus Akgün'ü iç koridora atalım. Sacha Boey stoperler de buraya. Angelino ve Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Galatasaray sayısal karşılaştırmaya baktığımız zaman rakipten daha eksik. Yani rakip her halükarda bir pas opsiyonu buluyor. Burada Kerem Aktürkoğlu bunu savunmaya çalıştığı zaman forvet oyuncusu geriye geliyor. Yine bir aksiyonla çıkabiliyor buradan. Sergio Oliveira'yı yerinden kaydırdığınız zaman iki tane stoper her türlü tehlikeyle baş başa kalma ihtimali var. O yüzden Sergio Oliveira'yı çok fazla kaydırmamaya çalıştı Galatasaray. Genelde şu şekilde bir eşleşme olduğunu söylemek mümkün. Yani hem Sergio Oliveira'yı kontrol altında tutan bir forvet oyuncusu hem de stoperin ön alanındaki alanı kapatmaya çalışan bir varyasyon vardı ön alanda. Galatasaray buradan o meşhur önde baskısını uygulayamadı. Yani Molde'nin çıkışlarına çok fazla engel olamadı. Özellikle iç koridor savunmasında Galatasaray çok kötüydü. Şimdi maçın ilerleyen dakikalarında, dakikaya bakıyorum, on ikinci dakikada Galatasaray kendisini Molde'nin yönetmesine ve yönlendirmesine izin vermiş şekilde görünüyor.
Galatasaray'ın gol attığı pozisyonlar da dahil bunlara bu arada. Galatasaray bireysel yeteneklerle attı golünü. İç koridordan koşu atan oyuncuyu takip edecek oyuncu bulamadı Galatasaray. Yani orayı nasıl savunacağız? Oraya önce kim basacak? Sanki doğaçlama bir şekilde karar verilmeye çalışılıyormuş gibi bir görüntü vardı Galatasaray'da. Rakip üçlü savunmayla oynarken kanatları tek oyuncuyla kapatıyor olmasına rağmen Galatasaray burada da bunlara tedbir almakta çok ciddi zorluklar yaşadı. Tahtada gördüğünüz Molde'nin herhangi bir zamanda yaptığı aksiyonların birebir canlandırması diyebilirim. Şu bölgelere atılan koşuları ben sayamadım. O kadar fazla koşu atıldı ki bu bölgeye. Burayı Angelino kapatmaya çalıştığı zaman buradan çizgiye kanat bekini indirdi. Bu taraftan savunma arkadan gelen oyuncuları kapatmaya çalıştığı pozisyonlarda ki Berkan buralarda çok fazla olmadı. Genelde topla oynaması muhtemel oyuncuyla eşleşmeye çalıştı. Galatasaray kenar toplarda bu şekilde bir eşleşme yaptı. Arka tarafta sıkça sol kanat bek oyuncusu topla buluştu. Sayısal olarak eşit olmasına rağmen Molde arkada artı bir oyuncuyla oynuyor olmasına rağmen Galatasaray hem geçiş savunmalarında hem de yerleşik set savunmasında çok ciddi problem yaşadı. İç koridor savunması olmamasının sebepleri de merkez orta sahanın e, ikinci görselde de göreceğiniz üzere bu kadar gecikmesi ve müdahale edememesinin de yay savunmasının çok kötü olmasının da temel sebebi Torreira'nın olmayışı, Torreira'yı tamamlaması gereken oyuncunun da henüz transfer edilmemiş olması. Yay savunmasında Galatasaray o kadar fazla boşluk verdi ki Molde oyunu sağa doğru akıttı, Galatasaray topyekün sağa doğru hareket etti. Molde terse top attı, Galatasaray savunması ortadan ikiye bölündü. Bir kısım sağ tarafta kaldı, bir kısım solunu kapatmaya çalıştı. Bu arada oluşan boşluklara orta saha oyuncuları sık sık girdiler, çıktılar. Forvetler devamlı birbiriyle yer değiştirdi. Galatasaray'a eşleşme problemi yaşattılar. Merkez orta sahayı tek topla direkt geçtikleri ve kanattan oyunu olgunlaştırmaya çalıştıkları pozisyonlarda e, merkez orta saha alması gereken pozisyonu hep geç aldı. Hasılı kelam Galatasaray aslında oyun olarak kaybettiği bir maçtan Icardi'nin çok ekstra performansı, asisti, oyun katkısıyla arkadaşlarını devamlı oyunun içerisinde tutmasıyla üç iki galip ayrıldı. Şimdi Galatasaray rövanşta ne yapmamalı? Zaten bunu Molde maç önü analizinde anlatmıştık. İkinci golün geliş şekli, İkinci golden sonra Molde'nin bulduğu yine aynı varyasyonla diğer akınların tamamını biz maç önü değerlendirmemizde anlatmıştık. E, maçta zaten bunların hepsini gördük. Galatasaray bunlara şans vermemesi için öncelikle yine maç önü programında söylediğimiz gibi e, topsuz oyunda bahsetmiştik Galatasaray özel bölümünde. Galatasaraylı oyuncular alan savunması yaparlarken kendi bölgelerini terk etmeyecek şekilde yapmalı. Mesela Berkan Kutlu ön alana baskıya gittiğinde Mannsverk'e baskı yapmaya çalıştığı pozisyonlarda topun diagonal kanada mı atılacağını Kısa pasla çıkacağını mı tespit etmesi lazım ve ona göre baskı uygulaması lazım. Berkan gidip kısa pas yapacakmış gibi baskı uyguladıkları her pozisyonda tek topla direkt bölge açtı Molde. Berkan kadraja pozisyonun bitişinde ancak girebildi. Yani merkez orta sahadan Mannsverk topla buluştu. Aldı, döndü, sağ kanada attı. Kanat beki kaçırdı. Orada bir iç koridor varyasyonu kurguladılar. Bakın bu geçen süre zarfında Berkan o kadar uzakta bölgesinden o kadar uzakta baskı yapıyor ki bundan bahsetmiştik. Birebir baskı yapmaya çalışırsa Galatasaray Mannsverk'e Berkan'la beraber birebir baskı uygulamaya çalışırsa Mannsverk yaptığı beklenti haricinde paslarla Berkan, Berkan'ı bölgesinden uzaklaştırır. Dolayısıyla Galatasaray geçiş hücumlarını savunmak için pozisyon almış Sergio Oliveira'yı devamlı Berkan Kutlu'nun arkasında bıraktığı boşluklarla kendi bölgesini ortalamaya alıp o şekilde savunma yapmaya çalışmak zorunda bıraktı. Bu dediğim e, eksiklikler şayet e, ikinci maçta olmazsa ki Galatasaray'ın ikinci maçta domine eden taraf olması gerekiyor. Ama bu dominasyondan söz ederken şeyden bahsetmiyorum. Yani Galatasaray topu alsın, yüzde yetmiş topla oynasın, otuz tane kaleye şut çeksin gibi değil. Galatasaray topu alıp gerektiğinde frene basabilecek, alver yapacak, rakibi bölgelerinden uzaklaştıracak, basit kısa paslarla oyun kurmalı. Yani bu birinci bölgede olmazsa ikinci bölgede de yapabilirsiniz bunu. Molde'yi bulundukları bölgeden sağa sola deplase etmesi lazım. Bunu Galatasaray'da kim yaptı? Mertens arkadan attığı koşularla yaptı. Icardi ön alanda sık sık alan değiştirmesiyle ve arkasından gelen oyuncuları oyuna sokmasıyla yaptı. Barış'la konuştu, atacağı koşuyu anlattı, Barış'tan pas aldı. Yunus'la konuştu, atacağı koşuyu, alacağı pozisyonu anlattı, oradan pas aldı. Saha içerisinde teknik direktör gibi üçüncü ve dördüncü bölge varyasyonlarını Icardi programlıyor gibiydi. Bu müthiş bir liderlik tabii. Bu şekilde size maç kazandırabiliyor. Bu kadar işlemeyen sorunlu bölge varken. Buradan galip ayrılmak önemliydi. Oradaki zeminin probleminden zaten herkes bahsettiği için ben ayrıca girmeye gerek duymuyorum. Birçok pozisyonda top sürerken topun olması gereken çizgi üzerinde gitmediğini, sağa ya da sola yuvarlandığını ve oyuncunun koordinasyonunu bozduğunu gördük. Müdahalelerde de e, zemin kaynaklı bazı müdahaleler Galatasaray'a çok ciddi kartlar aldırabilirdi. Önümüzdeki süreçte Galatasaray'ın başına bela olabilecek türevde kartlar. Yani Galatasaray aslında iki gol yemiş ve oyun anlamında ortaya çok büyük bir oyun koyamamış olmasına rağmen üç iki galip gelerek e, avantajlı bir skorla evine dönüyor. iki iki bitseydi Galatasaray için çok ciddi sıkıntı olurdu. üç ikinin biraz daha fazla avantajı var. E, ben Galatasaray'ın yine turu geçeceğini düşünüyorum. Gerekirse orada bireysel inisiyatifler devreye girer.
Galatasaray yine e, Molde karşısında bu turu atlar diye düşünüyorum. Oyunun fiziksel mücadeleye döndüğü noktalarda ve taktik disipline bağlı şekilde aktığı noktalarda Molde avantajlı. Topu yere indirip tahmin edilebilir şeylerin sayısını azalttığınızda Molde taktik disiplinine bağlı kalmakta ısrarcı olan bir takım olduğu için artıları ve eksileri daha bariz bir biçimde ortada. Dolayısıyla sizin Molde'ye çalışmanız daha da kolaylaşıyor. Aslında adamların e, övüldüğü özellikleri Galatasaray açısından avantaj teşkil edebilir. Kendileri için de dezavantaj teşkil edebilir. Molde taktik disiplinden ayrılmamalı. Sanıyorum bütün detaylarıyla konuştuk, maçın değerlendirmesini yaptık. E, bu sefer daha geniş kapsamlı bölgesel değerlendirmeler yapmaya çalıştım. Ben kendim formatı e, gerekli gördüğüm şekilde biraz o taraftan fazla bahsedelim, şurayı biraz azaltalım, işte görsel kullanalım, şunu yapalım, bunu yapalım şeklinde şekillendiriyorum. Sizlerin herhangi bir talebi varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Gol Var mı YouTube kanalında Topsuz Oyun'un Galatasaray kısmıyla sizlerle birlikteydik. Fenerbahçe kısmında görüşmek üzere, hoşça kalın.